Bir kere söylüyorum.
Tamam, Wardrobe geldi. Hoş geldin bu arada Wardrobe.
Hemen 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 gözlerini şey
Normal oynuyoruz.
Merhaba.
Doruk izleyen var şu an var.
Ha, güzel.
Var var yani kopyala yapıştırda kalmış.
Neyim, şeyim, şeyim.
O yüzden.
Mut. Lan. Heh. <laughs> Niye bu konu üzerinde çok fazla konuştuğum hiçbir fikrim yok.
Hoş geldin bu arada Wardrobe. Ses biraz kötü, kusura bakmayın canlarım.
Abi adam
Ben niye kendimi ezdim ki şimdi? Neyse boş ver.
<laughs> adamın umurunda öyle değil. Ben niye kendimi üzüldüm?
Şükrü H B yazdı Şükrü, sevin bakayım.
Ya bu ne ya?
Wardrobe ve Vada'ya helal olsun.
Abi.
Evet. Çünkü onlar
Bu arada yayınları pazartesi ve cuma dokuz civarında açıyoruz, söyleyeyim.
Oha! Biralar.
Ben bunu nasıl çizeyim? Bende bu kadar yetenek yok ki ya. Dur kediden
Esra ne alaka?
Bende var aga, bende var.
bakayım, benim kediden. Şöyle bir şey yapayım.
hmm, düşüneyim.
Kedi şu an benim yatakta uyuyor.
Tuğkan Demirtaş.
Böyle benim yatak.
Bir dakika dur. Ad adama çizeceğim ya.
Göbeği böyle.
Allah uğraşamam sizle. Şimdi Tuğkan Demirtaş.
Şöyle yapayım o zaman.
Şöyle çizdik. Sonra biraz yamuk oldu ama kusura bakmayın.
Böyle yatıyor. Patisi şöyle.
Kusura bakacağım lan ben.
Senin de hakların var.
Şöyle patisi.
Çizdim ben. Ya Brownie'm yine düştü.
Ya Brownie'yi düşürme artık.
Brownie.
Artık çöpe otu, çöpe at onu bak benden demesi.
<laughs> Brownie'ye yazık.
Hayır yiyeceğim.
Brownie'ye yazık.
Kanka adam çöpten cips buldu yedi. Manyak mısın? Nasıl atsın?
<laughs> Beleş işte yani. Zaten ya bu kimin aklına geldi ya?
Abi ben ne çizdim? Bu lanetli bir şey.
Udin Din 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 Dun, Madin Din Din Dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Kim lanetli bir şey çizmiş olabilir?
Ben.
<laughs> Sen zaten iyi değilsin.
Aa, bu ne? Değilim zaten.
Sen benim gibi şizofrensin canım arkadaşım.
Şükrü bu senin kedin değil Şükrü.
Benim kedim bu.
<laughs> Sen beklesen.
Canım sana ne diyorlar ya? Bu sen değil misin?
Bakayım yayına.
Aa yedi izleyiciye
Sana benzemiyor mu?
Net bir şeyler.
çıktık lan.
Sana benzemiyor mu canım?
Oğlum Şükrü bu benim kediye daha çok benziyor lan.
Lan bu ne?
Oğlum benim kediye senin kedi benziyor zaten. Mal mısın?
Aa doğru.
Ben bitirdim. Kim bitirmedi?
<laughs> Bilmiyorum.
Hadi oğlum ya.
Oğlum sen izleyicilere ne diyorsun lan?
Sana biliyorum. Ya, yok. İzleyicileri demiyorum.
İzleyiciler bana mı diyorsun?
Sana diyorum.
Nasıl oğlum?
<laughs> Ben izleyicileri neden diyeyim ya? Bana çok baskı yapıyorsunuz.
Ya iki tane adam izliyor zaten ya.
Ya siyah.
Harbi bir susun lan.
Onlar da oyun oynuyor bizimle.
Oha, bu nasıl bir yetenek?
Hmm.
Chimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 uchi.
Ya Şükrü ya senin çizdiğin bana geldi.
Oha!
Bunu bitirdim.
Bu yüksek ihtimalle wardrobe ya da şey Vada. Çünkü bizden birinin bırakın bunu çizmesini, çizgi atabilmesine imkan.
Ne çizmiş olabilir Allah rızası için bak.
Ben çizerim lan oğlum. Hayırdır?
Oha! Yuh! Birader bu ne?
Kanka ben bu adamı ayakta alkışlarım ya. Ayakta alkışlıyorum seni.
Ben de.
Kimsen?
Bak şimdi bir adam.
Wow. Yetenek
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bu ne? Doğru Keyson yapmışlar.
Doğru.
Oha! <laughs> Bu ne oğlum?
Ben bunu kimin yazdığını biliyorum.
Beyler bu arada şey.
Umurumda değil.
Şimdi bizim dışımızda insanlar da oynuyor ya.
Bir şeyler yazdım.
Sadece bizim anlayabileceğimiz şeyler yazmayın o yüzden.
Ha. Tamam.
Ha
Tamam.
Tek değiliz burada.
evet tamam pardon.
Tamam. Tamam. Özür dilerim. Lütfen beni affedin.
Ne yapıyorsun kedi? Allah kedi kaçtı.
Bence kediler insanlar...
Ne?
Bu ne lan?
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Bu neyse artık yani hiçbir şekilde bilemedim.
Ezikler.
Ya sus bir ya.
Oğlum bu arada şu an şaka maka cidden bir insan var.
Ya Şükrü anladık tamam.
Evet.
Oğlum başardı anne.
Evet. Bizim dışımızda orangutan olmayan...
<laughs>
Bu, bu ne?
Ya neden böyle bir şey yazıyorsunuz ya?
Bu ne? Bu Bu ne? Bu ne? Niye böyle bir şey yazdınız ya? Ben bir şeyler yaptım.
Sesimin olmaması şaka mı?
Ne?
Sesimin olmaması.
Evet ya. Ergenlik sana biraz ağır bastı.
Kim yapmadı?
Bir dakika.
Vallahi ben yaptım.
Ben yaptım.
Ben yapmadım.
İzleyiciler yapmadı o zaman. Evet, hayır. Sen mi yapmadın Tahir?
Evet.
Ben de yapmadım.
Ya bak benim anlamadığım şey ne söyleyeyim mi?
Tamam abi.
İnsanlarda bulunan bu resim yeteneği nereden geliyor? Senin elin nasıl bunu yapıyor?
Kanka adamlar çizebiliyor. Adamlar bizim gibi mal değil.
Yaptım. <clears throat> Hadi.
Adamlar bizim gibi resim dersinde sırayı kırmıyor. Sıra fırlatmıyor birbirine.
<chuckles>
Evet Doruk, evet.
<laughs> Değil mi Doruk?
Evet.
Ya yürüyün gidin.
<laughs> Ya Doruk, ya Doruk zıp.
A!
Bak şeyin e, üstüne atlamışsın tamam mı? Şeyin üstüne. Ne deniyor lan ona?
Ya yapmayın abi ya yeter.
Oğlum bu ne?
Oo.
Kanka bu nasıl bir yetenek?
Oğlum.
Bu nasıl bir yetenek?
Oğlum.
Vardır oha.
<laughs> Bir de bizim yeteneğe bak. Bir de bizim yeteneğe bak.
Hayır.
Şu adamın yeteneğine bak, bir de bizim yeteneğe bak.
A!
Ben Wardrobe'u ayakta alkışlıyorum.
Ben bir kere daha iyiyim. Ben daha iyiyim.
Evet. Oğlum bu ne alaka?
Oğlum Elraenn niye doğru uyuyor?
Beni beni yesin. Beni yesin.
<chuckles> Ha?
Ya ben bunu anlamadım yani.
Yandaki yandaki s şeyler, şekiller doğru matematik sınavında yaptıkları.
Abi ben bu Wardrobe'a oha be kankam.
Oo.
Oğlum bu ne lan?
Bu yetenek ne be?
Ee, Wardrobe. Lütfen e, şey <clears throat> hesabını falan ver para yapayım yani. Sen biraz yeniyorsun.
Ya kanki bak tamam haklısınız da bunun boşluk olması gerekiyordu.
Kanka ben bu adama rol vereceğim bu arada. Çok iyi, çok iyi çiziyor.
O! Brawl Stars şovu.
Senin aklın.
Evet.
Şükrü'yü çizmiş.
Ya abi hayır olmamış bu. Yok kötü.
<chuckles> Bilgisayar mı lan bu ne lan böyle?
Bak ne bildim bildim falan.
Kasa.
Kanka bu arada dur, ben Wardrobe'a şey vereceğim. Mod vereceğim. Mod diyorum işte ya.
Bence de. Bence şey de var.
Yani.
Bence şey de var. Eee diğer eleman neydi?
Mod değil de ben bunlara şey rol vereceğim. Şu yayın bitsin, ben bu iki
Aynen Vadayik'le
Tamam hadi ya.
adama rol vereceğim.
Wardrobe'a ver.
Bu adamlar ilk defa bizim yayınımıza etkileşim verdi.
Evet.
En son geçen gün biri vardı alttaki şey T L şeyine T R'ye dolar mı?
Ya bu yetenek ne kankam? Bu fazla mı insana ya bu yetenek?
Bak yetenek yetenek.
Bu yetenek bir insana fazla.
Ya bir şey söyleyeceğim de Wardrobe.
<chuckles> O
Gorilin ayakları neden bu kadar sıska?
Kanka adam Yapmış ya, bacaklarıma takılın.
Evet.
Bu ne?
Bu, bu ne? Oo.
Ay.
Of. Çok yaratıcı.
Kedici.
Bak bak adam genel kültürlü.
Udin din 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 dun, madin din din dun.
Kendi kedisini çizmeye çalışmış ama bir çizememiş lan bunu. Ya ben zenci değilim.
Udin din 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 dun, madin din din dun.
<laughs> Niye Nigo yazıyor?
Oğlum ben senden daha
Bu ne abi böyle?
Bana doğru tespit yapmış.
beyazım lan. Doğru yani.
Siz sizce yayındakiler ne girelim?
Ne oynayak? Bak şöyle şöyle. Hikaye hikaye.
Hangisine?
Bak bir dakika dur. Bilmiyorum. Evet. Evet, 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 evet. Ne girelim?
Wardrobe Vada size soruyorum. Hangisine girelim?
Bir de bunları e, ses alsak mı acaba?
Wardrobe bir fikrin yoksa garip beden gireceğim. Tamam, garip beden girelim.
Şükrü.
Ne?
Aha kafa.
E, şey e, bunları ses alacak mıyız?
Ne?
Ses alacak mıyız?
Şükrü bu, bu turda oynuyorum sonra ben kardeş kardeşten çıkıyorum sonra ben, tamam mı?
Wardrobe'la Vada iki.
Bu turda oynuyorum.
Ne, ne gireceksin ki?
Bir şey girmeyeceğim de çıkacağım evet. Siz, siz oynayın, ben yayından izleyeceğim sizi.
Ha.
Tamamdır.
Oturacak tamamdır Doruk. E, ha, Şükrü Vada iki şeyi Wardrobe ses alalım mı? Alacak mıyız?
Ne?
Vada iki'yle Wardrobe ses alacak mıyız?
Onları sonra yaparız. Şimdi değil o. Discord'u halledin siz.
Tamam, bekleyelim.
Discord'da ekleyelim onlara.
Ama şimdi onlar Discord V P N'ler var mı? Onu bilmemiz gerekiyor da vardır.
Vardır.
Ya vardır illa.
Vardır.
Lulu Vasere'yi banlayın.
Altıncı sınıftaki. Ne?
Ha doğru, sen arkadaşlar, arkadaşlara rol versene.
Ne rolü vereyim ki?
Evet doğru.
Roller. V I P vereyim ben bunlara.
Lan bana da moderatör ver o zaman iki dakika onlara veriyorsan.
Sen mi verdin?
Yok sana yok sana.
Oo.
Ver lan.
Bu değil yok.
Oğlum hadi ya.
Döverim seni.
Kimler yapmadı bu arada?
Şükrü çıktım ben, haberin olsun.
Tamamdır.
Çıktı mı lan? Tamam.
Evet.
Tamam bak. Eğer dünyada bulunan bütün elementleri birleştirirsek ne olur? Vay.
Geldi mi sana şu V I P?
Kim yapıyor bu ara hala?
Ben bitirdim.
Var, Wardrobe şey detaylı çiziyor ya, o yapıyordu yüksek ihtimalle.
He. Doğru.
Ya onu halledeceğim ben ya.
Adama bak ya öyle.
Siz yayına destek oldunuz.
Ben bitirdim dedi.
Ama Wardrobe bitirmiş.
Kanka adam hem iyi çiziyor hem de hemen bitiriyor ya. Bu nasıl bir yetenek?
<clears throat> Ben şu garip e, şeyi çizdim. Müzik hocasını çizdim.
Şey, bizimkisi.
Yok ya, geçen seneki. Bu ne lan?
Ayten Hoca güzeldi oğlum.
Ha? Bu- Oğlum bir şey söyleyeceğim mi?
Kanka bak bu wardrobe değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Bu ne?
Bak wardrobe.
Ka
Yapacağın şaheseri bozduğum için özür dilerim ama yeteneksizim, yapacak bir şey yok.
Yavadaysa Yavadaysa nereden biliyor?
Wardrobe Wardrobe Zelal olabilir mi lan? Zelal'in reenkarne olmuş olabilir.
Kanka Zera gerçekçi çizmiyor ama.
Evet ya, onun tarzı şey, ne diyeyim.
O da o da aa ben konuşamıyorum.
Daha çok anime tarzı falan ne bileyim ben.
Yok. Onun tarzı bağırsakları dışarı
O da manga tarzı çiziyor.
O yaratık falan çiziyor aynen.
çıkarma.
O yaratık falan çiziyor.
O daha fazla manga türü çiziyor.
Ha, en son çizimini göstermişti.
Abi bir, ben on şey onun yanında oturuyordum ya.
İç organı falan çıkmış şey çizmiş. Ya bir şeyler çizmiştim en son.
Abi rüyasında bir tane yaratık görmüş, onu çiziyor.
Hı.
Çok garipti valla.
Vay.
Ama
Onun yanında oturmak korkunç olur.
Yok be.
çok zor kanki. Şey e, en başta oturup bana bıçak çekiyordu.
Ama konuşunca iyi oluyor ya. Kızın muhammed muhabbeti iyi ama konuşuyor.
Bana
Lan konuşmuyor ki.
Evet.
Konuşuyor.
Ben ama konuşmaya çalışıyorum.
Şükrü. Şükrü Kick'ten Şükrü Kick'ten Wardrobe'un kanala girdim.
Bana bıçak doğrulttu.
Oğlum Gartic'te neler çizmiş bu? Bilgisayarda neler çizmiş oğlum bu?
İyi değil galiba.
Yüksek ihtimalle şu an e, iPad'le kalemle şov yapıyordur.
Kanka bayağı iyi çiziyor ya.
Evet.
Helal olsun Wardrobe.
Adam, <clears throat> adamın profilinden belli. Adamın profilinden belli.
Harbiden ha.
Sesim yok zaten.
Yine.
Şükrü bak sesini
Ya beni zorbalıyorlar. Konuşamıyor. <laughs> Su yok mu? Su da yok.
yapma artık. Ya konuşamıyorsan konuşma be çocuk. Çalışma konuşmaya.
Evet lütfen sus.
Görüyorsun değil mi neler çizmiş?
Dur kanalı görüntüle.
Ben de bakacağım ya.
Şeyden çiziyor.
Ne çizmiş?
iPad'den mi ne? iPad'de şeyler çiziyor. Kaleme falan.
Aynen büyük ihtimalle.
Oha!
Abi bayağı iyi çizmiyor mu?
Kankam. Kanka bayağı iyi değil. Adam direkt yani God level, God tier.
Ben, yani benim kadar iyi olmasaydı iyi çiziyor yani.
Siktir. Adama hakaret oğlum.
Ya Doruk yürü ya.
Ha. Beyler
Ya
Kanka sen bizim gibi sanat katilleriyle aynı ortamda bulunarak hata yapıyorsun ya.
ben gideceğim. Hadi bay.
benim kadar olmasa da güzel yine de.
Oğlum biz daha düz, düz çizgi çizemiyoruz. Adam bilgisayardan bunları yapıyor.
Ya benim iPad'im olsa ben sanki yapamayacağım da. Allah Allah.
Ya iPad'den yapmıyorsa bilgisayardan yapıyorsa?
Aa, belli iPad'den yapıyor oğlum.
Yok artık.
Belli iPad'den yapıyor.
Ya hayır, bilgisayardan ben de yaparım şimdi de siz sanat katili olduğunuz için size ayak uydurmaya çalışıyorum.
Bunu net şey yaptı.
Abi yüzde yüz bana şey geldi. Wardrobe geldi. Resmi mahvettim ama olsun. Bir dakika. Wardrobe'a uymaya çalışacağım.
Ha şey e, kalemli.
Aynen. Wardrobe'a uymaya çalışacağım.
Ya nasıl uyacaksın ki o adama?
Ne bileyim oğlum.